Kurban etleri nasıl dağıtılır? Kardeşler bakın bu da önemli. Kurban eti dağıtımı Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam'ın tasnif ettiği şekilde yapılması sünnettir. Öyle ki Rabbimiz olan Allah Kerim kitabında ve ed'imul kani vel mu'tar, yani isteyene de istemeyene de o kimselere onlardan, o etlerden yedirin buyurmaktadır. İşte bu açıdan Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam kurban etlerini üç tasnifte, üç şekilde göstermiştir. Birincisi sadak olarak dağıtılması, ikincisi misafir akrabalar için, üçüncüsü ise kendi ev halkın için. İmam Ebu Hanife'nin fetvasına göre eğer bir ev halkı çok büyük ise birçoğu eti kendisi için, hatta hepsini bile kendisi için saklayabilir demiştir ve bununla ilgili başka alimler de bunu söylemiştir. Dolayısıyla üç şekilde: birincisi kendi mutfağın için, ailen için, ikincisi misafirlerin için, üçüncüsü ise gariban, miskin insanlara sadaka niyetiyle vermen kardeşim.